Merhaba arkadaşlar. Bugün Crayz Kick oynuyoruz. Arkadaşlar ben YouTube kanalımı açmadan önce bu oyunu genellikle oynuyordum. Önerebileceğim bir oyun size. Crayz Kick. Eğlenceli bir oyun, oynayabilirsiniz. Bugün oyunumuz Crayz Kick. Kanalıma abone olup like atmayı unutmayın arkadaşlar. Arkadaşlar kaleci uçtu gördüğünüz gibi. doksana gelen top. Pardon, özür dilerim. Arkadaşlar gördüğünüz gibi emojiler yapıyorlar. Altını toplayalım. Al. Hadi görüşürüz. Arkadaşlar kaleciyle ben ayrı yere uçuştuk. Arkadaşlar bu oyun bana biraz gıcı var. Özür dilerim ama. Zaten e, gördüğünüz gibi bakın. Ben bu oyunu daha önceden oynadım dedim. Bakın yirmi altıncı leveldeyim. Arkadaşlar ha hele şükür. Chest room diyor arkadaşlar. Buraya girip chestleri açacağız. Balon çıkabilir mi? Çıkmadı arkadaşlar. Ama sıkıntı yok. Moralimizi bozmayalım. Ve devam ediyoruz. Arkadaşlar bugün bende bir sıkıntı var. Topu duvardan sektirip kırmızı adamlara veriyorum. Ve onlar vuruyor, ben uçuyorum. Arkadaşlar özür dilerim ya, reklam var, şu interneti kapatayım. Özür dilerim, çok özür dilerim. Hadi. Geldi kaleye. Olamaz ya, kaleci kurtardı. Arkadaşlar bu oyun biraz zor. Gittikçe zaten zorlaşıyor bu oyun. O yüzden biraz gol atmamız falan zor oluyor. Özür dilerim arkadaşlar, reklamları falan unutmuşum. Şey yapmayı unutmuşum. Oyun internetsiz. İnterneti kapatmayı unutmuşum. En son YouTube falan izliyordum. İnternet açıktı. Arkadaşlar top açıyorum. Bir dakika. Geliyor. Ne geldi arkadaşlar bilmiyorum. Göremedim ama sıkıntı yok. Devam. Bir aşağı düştük binadan. Anne. Moralimizi bozmuyoruz.
Bonus level ve arkadaşlar bugün bende sıkıntı var. Bak gerçekten. Kocaman küçücük direği tutturuyorum kocaman kalede. Arkadaşlar ben diyorum benim elim yamuk. Ve Allah! Tamam. Bu sefer gol girdi arkadaşlar. Arkadaşlar bugünlük bu